Avantajlarla dolu yıl sonu fırsatları yüzleri güldüren ön muhasebe ve e-fatura çözümleriyle şimdi Paraşüt'te. Siz de Paraşüt'ün yıl sonu kampanyasına katılın, aboneliğe ek artı iki ay ve fatura alım gönderimlerinde kullanabileceğiniz altı yüz e-kontör hediyesini anında kazanın. On binlerce işletmenin tercihi Paraşüt'e adım atarak gelir gider takibi, stok depo yönetimi, banka entegrasyonu gibi ön muhasebenizi hızlandıracak özellikleri tek uygulamada kullanabilir, web ve mobil uygulaması üzerinden e-fatura düzenleyebilirsiniz. Artı iki ay ve altı yüz e-kontör hediyesiyle Paraşüt'e katılmak için paraşüt nokta com'a girebilir veya açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz.
Berke'nin durumu belirsiz. E, o da muhtemelen maç saatinde belli olacak bir sakatlık yaşamıştı. E, belki de en önemli.
Geçen hafta oynamadı Kasımpaşa maçında.
Oynadı, sakatlanıp oyundan çıkmıştı.
Ay, sakat, oynadı, pardon, düzelt, düzelt.
Bir kan girdi kaleye. E, diğer bir haber, e, edindiğimiz bilgilere göre yine transfer konusuyla alakalı. Aynı Paulo Dybala Fenerbahçe'nin de ilgilendiği söyleniyor Dybala'yla. E, tabii çok ciddi bir hani bitme noktası ya da e, teklif yapma durumu söz konusu değil ama Fenerbahçe'nin de ilgilendiğini öğrendik edindiğimiz bilgilere göre ve aynı zamanda Zalewski ile de Fenerbahçe'nin ilgilendiğini öğrendik. E, Galatasaray kısmında Dybala'yı konuşmuştuk. E, muhtemelen düşünceleriniz yine aynı ama bir Fenerbahçe açısından nasıl olur? Yine yok mu?
Bakın Zalewski için bir saniye düşünmeden evet.
Hı hı.
Bir saniye düşünmeden evet. Dybala için de büyük kalitesine rağmen ben hayranı olan bir futbol sever olarak söylüyorum. Beğeniyorum. Çok büyük bir yetenektir, büyük bir klastır, büyük bir kalitedir. Ama ben onu Fenerbahçe formasıyla büyük fayda verirken göremiyorum.
Peki o zaman şöyle sorayım. Talisca da gündemde ya.
İzleyen herkes e, benim ne demek istediğimi anlayacaktır.
Hı hı.
Bakın izlerken çok sabırlı olmanız lazım Dybala'ya karşı. Fenerbahçe tribünlerinin de Fenerbahçe profesyonel futbol takımında artık sabrı yok. Çabuk, çabuk olması gerekiyor. Her şeyin çabuk oluşması gerekiyor. Bir kere Juventus'taki Dybala'yı unutun. O yok artık.
Tabii.
Yani Roma'daki Dybala ile Juventus'taki Dybala arasında fark var. Dybala Juventus'tan Roma'ya gelerek geriye doğru bir adım attı. Fizik kalitesi eskisinden daha iyi olmayacak hiçbir zaman. Ve en durgun sezonunu geçiriyor farkındaysak.
Evet.
Sözleşme bitiriyor. Normalde sözleşmesi biten oyuncular gaza basar değil mi?
Tabii.
Basmış mı?
Yok.
Niye?
Sakatlık da oldu.
Evet.
Evet.
Geçen sene ne oldu? Geçen sene de sakatlıklar oldu.
Evet.
Yani O, zaten Juventus'ta o sakatlıklar sebebiyle biraz sıkıntı yaşadığı için de hem fizik kalitede geriye gitti, on birden düşmeye başlamıştı. Fenerbahçe'nin sabrı yok. Alacağı oyuncuyu her saniye tepe tepe kullanmak zorunda. Bugün hala Dzeko ve Tadic geldikleri günden bu yana bir tane sakatlık geçirmeden, antrenman kaçırmadan devam ediyorlarsa bu çok önemli bir gösterge. Ya kimler geldi sakat gitti, geldi sakat gitti. Ya artık bir sakatlık geçmişi, sakatlık raporu, operasyon kaydı. Yani oyuncuların eğer cerrahi müdahaleleri varsa onların kayıtları takip edilmeli. Ee, bu oyuncunun operasyon kaydı kabarık biraz.
Evet, son zamanlarda.
Çok beğeniyorum ama olmaz. Çok durgun oyuncu. Bakın top alacak diye tribünde böyle beklersiniz yirmi dakika. Bak yirmi dakika görmezsiniz ortalıkta. Ve bir Alex değil. Yani Alex'i o yirmi dakikanın sonunda görürsünüz.
Evet. E, tabii.
otuz saniye sonra santra yapar rakip takım. <laughs> Yani yine Galatasaray Parti'nde söyledim, yine söylüyorum. Dybala ile ilgili herkesin bir fikri var. Ama Roma'yı kimse izlemiyor.
Zalewski
Bir saniye düşünmeyin. Benim çok karşısında olduğum bir oyuncuydu.
ama onu diyecektim.
Hatta Vole'nin uygulaması da tweet, Vole'nin Twitter uygulamasında da e, yazıyordum.
Hı hı.
E, ben Spinazzola'nın hayranıyım. Bir de ben sol ayaklı sol bek pek sevmem. Yani nedense ben hep sağ ayaklı sol bekleri daha etkili bulurum. Yani tabii ki prima örnekler var.
Ters ayak.
Roberto Carlos gibi, Cabrini gibi, Maldini gibi bek oynadığı dönemler için söylüyorum. İşte Di Marco'yu falan hastasıyımdır yani. Ama e, mesela Philipp Lahm, e, işte Spinazzola, benim sevdiğim bek tarzları biraz daha böyle. Yani rakip için hem içeri hem dışarı manevrası olan oyuncuları, sadece çizgiye paralel oynayan değil, içeri de bindirme atan oyuncuları, kaleye de giden oyuncuları, şutu olan oyuncuları daha çok severim. Dolayısıyla ben Spinazzola'nın oynamasını bekliyordum. Kadro geliyor, bir bakıyorduk Zalewski oynuyor. Nereden çıktı bu? İlk maçları çok kötü oynadı.
Evet.
Belki hatırlıyorsunuz. Çok öbek öbek hatalar yaptığı maçlar oynadı ama Mourinho çok ısrar etti.
Evet.
En sonunda da kazandı. Sonra milli takımda da hatırlıyorsunuz Avrupa Şampiyonası'nda milli takımın en etkili oyuncusuydu.
Evet.
Şahane bir gol attı orada finallerde. Hem savunma performansı iyiydi, hem hücum performansı iyiydi. Çabuk oyuncu, çabuk. Gerçekten çabuk oyuncu. Hiç düşünmeden Zalewski bir saniye düşünmesi hemen çat diye koyun. Beklemezsiniz. Sabır da gerektirmez. Dybala'daki gibi. Dybala büyük kariyer, büyük sanatçı ama çok bekletir adamı. Bazı insanın kanı kurur yani. Top gelecek de iş yapacak diye. Bir, biraz durgun futbol oynuyor artık. Geçen sene de bu sene de. İzlemeyenler için söylüyorum. Ee, T V Spor'u olanlar izleyebiliyor.
S-Sport.
E, T V, biz T V'dan açıyoruz S-Sport'u.
E, tabii tabii burada da var evet. Evet evet.
Ee, ki dediğiniz çok doğru. Fenerbahçe taraftarı en o şekilde olmayan modunda şu anda yani. Hiç öyle bir sabır durumu çok zor malum. Ee, haklı olarak da. Evet bakalım e, ilerleyen günlerde göreceğiz bakalım Dybala, Zalewski. Hani şu anda bir ilgi düzeyinde yine söyleyelim. Çok ciddi resmi bir teklif durumu yok. Ama Fenerbahçe'nin ilgilendiğini duyduk en azından.
Skor satın almak diye bir tabir var biliyorsunuz.
Hep kullanırız evet.
Ne e, düşündüklerini merak ediyorum. Dybala transferini e, isteyen e, futbol severler skor vaadinin ne olduğunu düşünüyorlar acaba?
Ben söyleyeyim size, tahmin edeyim yani.
Hı hı.
Örnek vereyim on gol on asist gibi bir rakamda bence. Double double derler ya hani çift gol katkı.
Öyle bir noktaya geldik ki ligde makas açıldı. Aşağıdakiler ve yukarıdakiler. Yukarıdakiler sadece iki tane, aşağıdakiler on yedi tane. on yediye iki bu lig. Skor şeyleri de artık değişti. Yani santfor rotasyonunun eskiden yirmi yazardık, artık otuz yazıyoruz.
Evet.
Santfor arkası rotasyonuna da eskiden otuz yazıyorduk totalde, artık kırk yazıyoruz.
Evet.
Bu maliyetteki bir oyuncu bir devrede sizin söylediklerinizi yapmak zorunda. Bir devrede.
Bir devrede.
Evet.
Tabii yirmi gol.
Sezonda değil.
Hı hı. Çok zor.
Sezonda değil.
Bence çok zor.
Dybala'nın böyle bir vaadi yok. Roma'yı izleyenler, Roma'yı izleyenler benim ne demek istediğimi anlıyorlar.
Evet. Evet, güzel soru aslında. Çok zor da bir, yani yirmi gol ben imkan görmüyorum açıkçası. Zor yani.
Ya Roma da çok çalkantılı dönemden geçiyor. Onun da farkındayım yani. Son altı ayda üç defa hoca değişti.
Evet.
Jose Mourinho gitti. E, Daniele De Rossi geldi. O gitti, Ranieri geldi. O, e, Juric geldi.
Juric geldi arada.
O, e, arkadan şey e, Claudio Ranieri geldi.
Şimdi de Ranieri.
Yani ortalık karışık orada.
Evet.
Hakikaten karışık. Kulüp çok karışık. İşte satılma durumu da var galiba tekrardan. Bir el değiştirme durumu falan da var. Ortalık karışık. Onlardan da bütün oyuncular etkileniyor. Ama etkilenmeyenler de var. Mancini etkilenmedi mesela. Beğeniyor falan da değilim bak. Yanlış anlaşılma olmasın yani. Çok beğenmem ama gitti Avrupa Şampiyonası'nda oynadı.
Tabii.
Zalewski gitti Avrupa Şampiyonası'nda oynadı.
Doğru. Bakalım zaman ne getirecek? Transfer ciddiye binecek mi? Biraz menajerinin de sözleşmesinin bitmesinden dolayı e, menajerini valla ismini hatırlamıyorum.
Kimmiş menajeri? Kadın mı? Arjantinli mi?
Arjantinli değil diye biliyorum ama İtalyan olabilir.
Hmm.
Öyle hatırlıyorum. Ama Galatasaray'ın açısından hani Gardi'nin de e, bu işin e, operasyonda olduğu söyleniyordu. Biliyorsunuz daha önce Osimhen transferinde Torreira'da, Mertens'te.
Hı hı.
Fenerbahçe açısından öyle bir bilgimiz şu anda yok. E, öyle bir durum. Menajerinin o konuda bilmiyorum yani bilgim yok.
Ha.
<clears throat>
Ya Napoli de şampiyon olmak istiyor. Napoli'nin santfor arkası rotasyonuna bir bakarlarsa, yani Inter'in santfor, zaten onlar çift santfor oynuyorlar da bir tanesi biraz kırılıyor.
Hı hı.
Oraya bir bakarlarsa İtalya Ligi'nde de artık Ee, daha farklı bakılıyor. Daha hareketli, daha çabuk, daha koşusu da olan aynı zamanda oyuncular, fizik kalitesi daha yüksek oyuncular revaçta. Hep öyleydi zaten de.
Hı hı.
Dybala türünün tek örneği gibi duruyordu İtalya Ligi'nde aşağı yukarı. E şimdi Palomino'lar falan oynuyor. O Sassuolo'da benim beğendiğim neydi? Sonra milli takıma gitti, transfer de yaptı.
Ee, şey, geçen de konuşmuştuk programda.
Ee, yani çok yönlü oyuncular oynuyorlar artık.
Hı hı.
Çok yönlü oyuncular oynuyor.
Jeremy Boga mıydı?
Ee, yok, Jeremy Boga kanat.
Doğru.
Ee, Sassuolo'da ya transfer yaptı ya ben. Yani böyle gençlerin tabiriyle sekiz ile on arası. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani orta saha özellikli bir ofansif oyuncuydu. Ee, daha fonksiyonel oyuncular, işlevsel oyuncular, yani savunma işleri de yapan oyuncular, daha hızlı, daha çata çat oynayabilen oyuncular tercih ediliyor artık. Yani Dybala orası için bile lüks, lüks kaldı artık.
Hı hı.
Ki bizim ligimizin de bir kırıcılığı var ne olursa olsun.
Tabii.
Belki kalitesi yok ama kırıcı ligdir bizim ligimizde. Sakatlık makatlık ben uzak durulmasını tavsiye ederim. Gelirse seyretmekten büyük keyif, keyif alırım. Bekleye bekleye seyrederim. Benim sabrım var. <laughs> Ama Fenerbahçe'nin sabrı var mı?
Evet hocam, Fenerbahçe bölümünün de sonuna geldik.
Hı hı.
Dediğimiz gibi yine ilerleyen günlerde gelişmeleri göreceğiz. Dilerseniz e, bambaşka bir gündemi olan, seçim gündemiyle şu anda meşgul olan Beşiktaş'a geçelim.
Hı hı.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla Sports uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz vole yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen Sports uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.